Arkadaşlar merhaba. Slime yapımı videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime yapacağız. Malzemelerimiz bir bardak su, toz, boraks, slime yapıştırıcımız ve tıraş köpüğümüz.
Anne bu neydi? Tıraş köpüğümüz ve boyalarım.
Bu videoda bir şeyi netleştirelim arkadaşlar. Şimdi biz boraks kullanıyoruz, tutkal kullanmıyoruz.
Anne.
Tutkal yerine sıvı yapıştırıcı kullanıyoruz ve guaj boyalarımızı aldık yanımıza.
Boyalarım.
İstersek kullanabiliriz. Peki hadi başlayalım videomuza hiç vakit kaybetmeden.
Anne
Bence ilk önce borakslı suyumuzu hazırlayalım.
Evet, Nisa bize borakslı su koyacak.
Evet abi.
Yani borakslı su koyacak.
Ben dökebilir miyim?
Evet, sen bu arada bu kabımıza slime'ımızı, slime yapıştırıcımızı döküyorsun.
Güzel.
3 çay bardağı, 3,5 hatta.
3 çay bardağı, 3 çay kaşığı, <laughs> 3 çay kaşığı.
Yani
Arkadaşlar şuna bakın. Durun size şöyle göstereyim.
karıştırayım şu şekilde.
Anne açık gözüküyor.
Bakalım bir de Max baksın, bir de Max baksın. Bakar mısınız? Max de bakıyor burada. Max, ne yapıyorlar anneciğim? Ne yapıyorlar bunlar?
Anne.
Borakslı suyumuz hazır.
Hadi sen geç, bunlar sana zararlı. Evet, borakslı suyumuz tamam.
Ben de dökeyim.
Azra slime'ımızı koymaya başladı, yapıştırıcımızı.
Çok güzel değil mi?
Rengi çok güzel.
Anne biraz dökük şuradan mı?
Fosforlu. İki tane slime'ımızın da fosforlu olmasını istiyoruz. Bakalım hangi slime daha güzel olacak? Yorumları yazın arkadaşlar. Ben Azra'ya biraz yardım edeceğim. Uuu, sese bak. İkisinden de ses gelmeye başladı. Sizden böyle pofuduk pofuduk sesler istiyorum kızlar. Slime'ın sonunda pofuduk slime olsun. Çok tıraş köpüğü koyalım. Babanızın tıraş köpüğünü bitirelim. Babanız tıraş köpüksüz kalsın gene.
Şöyle ben.
<laughs> Evet.
Tıraş yapmasın.
Evet, Nisa jelini koydu. Evet Azra'cığım, bu da yeterli. Tamam. Karıştırmaya başlayalım.
Tıraş köpüğü.
Hayır, ilk önce karıştır biraz.
Anne ben karıştırdım.
Al bakalım.
Anneciğim sen karıştır.
Tamam, ben karıştırayım. Bakar mısınız ne kadar güzel bir rengi var.
Benimki birazcık kamerada koyu
Ben de.
Şöyle.
gözüküyor ama daha açık bir renkte.
Evet, benimki de fosforlu esasında pembe ama.
Ama aslında daha çok gözüküyor fotoğraf değil mi anne?
Evet, sonunda gösteririz zaten net bir şekilde. Yani şöyle yapalım. Rengi daha gözükecek mi? Evet, şu an daha net. Fosforlu arkadaşlar. Bir saniye Azra'cığım. Fosforlu pembe.
Hatta ben bir su getireyim.
Evet.
Anne.
Tamam, neyse biz devam edelim.
Ben yavaşça tıraş köpüğümü koymaya başlayacağım.
Sonra ben almış.
Tamam. Şimdi ben tıraş köpüğümü şöyle göstereyim size. Şimdi bir tıraş köpüğü koyacağım ben.
Oy.
Evet.
Tıraş köpüğümü koyuyorum ben.
Şunu kaldırabiliriz artık.
Şu şuraya koyacağım.
Bitti zaten.
Ben onu yapabilirim. Çok güzel çalkalayarak yapabilirim.
Koy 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 koy.
Ben koyacağım.
<laughs>
Bekle. Ben koyabilir miyim? Ben koyabilir miyim?
Evet, koyabilirsin.
Ben istediğin kadar.
Ben de burada karıştırabilirim. Tamam Azra'cığım.
Bir dakika şurayı da. Ben soda eklemek istiyorum.
Tamam Azra'cığım. Şimdi bu tıraş köpüğünü neden koyduk? Bol pufuduk bir slime olsun diye.
Anne, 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 anne merak ettim.
Al bakalım.
Benimkinin renkleri çok güzel oldu.
Arkadaşlar ben hep pembe çekiyordum. Ne oluyordu söyleyeyim mi? Kırmızı.
Bu sefer pembe olacak. Kırmızılık bir herhangi bir şey katmazsan eğer pembe olacak. Azra'cığım beraber karıştıralım. Çok vakit alacak yoksa. Hadi bakalım. Hızlı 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 hızlı.
Ben renk katacağım.
Renk katmayalım. Önce bir karıştır bütün hepsini. Hızlı hızlı karıştırın kızlar. Hızlı hızlı karıştırın.
Bakar mısınız bana?
Evet, karıştırmaya devam.
Bu arada zamanı koyabiliriz bence.
Şimdi boraks koyuyoruz. Karıştır karıştır hızlıca Azra. Çok hızlı karıştır. Ben 4 kaşık boraks koydum ama o yeterli gelmeyecek. Daha çok karıştırmamız lazım. Biraz yardımcı olayım mı sana?
Hı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı. Görebiliyor musunuz acaba? Evet. Gördüğünüz gibi kıvam alıyor. Karıştırmaya devam.
Ben. Oo.
Şunu şöyle çekelim.
Karıştırıyoruz.
Benim olmuyor.
Şöyle göstereyim bayağı iyi bir şekilde.
Ben de. Ben de.
Evet, hızlı hızlı karıştırıyoruz şimdi.
Şimdi bunun durumu.
Anne tutar mısın?
Evet, ablan yardım ediyor. Hızlı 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 hızlı.
Benimki oluyor. O elim yoruldu.
<laughs>
Birazcık boraks zamanı.
Olmayan bir boraksmış.
Evet. Şöyle hem kamerayı tutup.
Ablacığım sen de istersen birazcık boraks koyabilirsin. Zamanı gelmiş seninkinde.
Şu an sabit kamera kullanmak istemedim bunun için.
Aa.
O yüzden bu şekilde seni karıştırman gerekecek.
Anne ıslak mendil vereyim.
Hemen alıyorsun Azra'cığım. Sen devam ederken kalk sen ıslak mendille onu temizle.
Tamam.
Ablan hızlı hızlı karıştırmaya başlasın. Ben de bu arada bunu karıştırıyorum. Evet, karıştırmaya devam. Hızlı hızlı.
Oldu. Oldu.
Evet, bence de artık kıvama bakalım mı?
Masaya götürebilir miyim?
Evet ama önce ne yapıyoruz?
Vazelin.
Evet, vazelin sürüyoruz.
Ablacığım oradan vereyim mi?
Evet, kıvam baya baya bir oldu.
Şöyle yap anne.
İşte vazelimiz.
Gördüğünüz gibi pofuduk bir slime oldu arkadaşlar. Artık bunu oradan alabiliriz. Rengi gözüküyor mu merak ediyorum ama. Neyse, çıkardığımız zaman gözükecek bence.
Anne bir dakika bir dakika. Ben alsam diyorum.
Sen elini ben böyle bırakayım yere.
Başlayayım.
Sen orada güzelce.
Oynuyor.
Evet. Zaten topladı kendini slime Azra.
Tabağı temizledim.
Evet, tabağı temizledi. Çok az bir yer kalmış.
Arkadaşlar bir dakika anne.
Önce iyice karıştır ellerini. Evet.
Ben de döküyorum.
Şimdi ben rengi belli olsun diye diğer kameraya geçeceğim kızlar. Evet. Şimdi diğer kameraya geçtim. Bu şekilde rengini Azra bildiğin kıvamı tutturdun.
Bir dakika. Bir dakika abla.
Nisan seninkine bakayım.
Bir dakika ben de yapacağım.
Evet.
Bir dakika önce bir şey toplayalım.
Uf, çok güzel bir ses.
Ben de yapacağım. Benimkinin bir tane özelliği var. Şimdi şöyle elimi geçirdiğimde sarısı daha fazla oluyor.
Evet, fosforlu sarıları görüyor musunuz arkadaşlar?
Benim de bakın şimdi.
Evet, evet, çünkü içinde fosforlu sarılar var. Gerçekten bir şeker pembesi.
Ben de fosfor. Ben de pamuk şeker.
Ben açacağım.
Azra koyabilir misin Nisan?
Nereye? Masaya bir dakika o zaman büyük yapayım.
Oo, süper.
Patladı.
Karıştır, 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 karıştır.
Ya ama çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
En güzeli hangisi bence benimki.
Bence benimki.
İkisi de çok güzel oldu kızlar.
Bence benimki. Benimkinin rengi çok güzel.
Benimkinin en büyüğü ve pamuk şeker. Bebek rengi.
Bebek pembesi.
<laughs> Renk.
Peki şöyle yapalım o zaman. Yorumlarda isteyelim arkadaşlardan en güzeli hangisi?
Evet, yaptım balon.
Ho ho!
Oh. Oh.
Balon çok güzel oldu.
Bir dakika, o zaman sesi duyacağız.
Hadi ikiniz aynı anda ses istiyorum.
Ay tamam bekle.
İkiniz aynı anda.
Ama bir dakika benim balon yapmam lazım.
Evet, Azra'nın balon yapması lazım. Çünkü ablası balon yaptı. Azra balon yapmazsa olmaz.
Olmaz. Aa, ben de.
Ağlarım.
<laughs> Ağlarım, evet. İnanılmaz güzel bir balon. Onu iki kişi birlikte yaparak yapıyorduk Azra'cığım.
Gel az yapalım istiyorsan.
Dur ilk önce Azra bir pofuduk yapsın. Evet hadi Azra'cığım. Ses istiyorum sizden kızlar.
Şimdi ben o zaman sesimi vereyim mi?
Bir dakika Azra hadi.
Neyse ben yapmayacağım. Ben ses yapacağım bir dakika.
Yan yana getirin. Yan yana. Evet.
Bence bunu hiç birleştirmeyelim.
Bence de.
Ben şimdi sesimi vereyim.
İkiniz bir aynı anda. 1, 2, 3. Uuu.
Bir de tek tek ses alalım. Bekle. Azra ben yapacağım bir dakika.
Çok zevkli oldu. Evet gerçekten mıncıklayasım var benim de.
Bir dakika abla, sıra bende.
Azra sıra sende.
Abla dur.
Oo gerçekten. Azra.
Anne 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 alma.
Annemin eline yapıştı.
Anne alma.
<laughs>
Anne.
Aman Abra yemedik senin slime'ını. Al slime'ını. Bebek pembesi dedik ya, bebek moduna girdi Azra. Chucky modundan çıktı.
Bebek küpü. <laughs>
Anne artık eleyebilirsin.
Hadi bakalım şimdi. Şimdi yok, istemiyorum artık. Şimdi o pembeyi kenara koyalım, sarıyı. Fosforlu sarı yana geçsin. Onu ablaya ver. İkiniz birlikte çekerek
Sonra öbürü sarıyla yaparız.
büyük bir ne yapalım?
Abla.
Çekelim bakalım slime nasıl olmuş bir görelim. Hu hu.
Şurada bir balonumuz var.
Evet.
Bir de sarıyla yapalım Azra, gel. Azra gel.
Bir dakika.
<laughs> Ayrılamıyor.
Şöyle.
Evet Azra'cığım, senin elinin bir köşesinde slime var. O slime yapışır ablanın slime'ına. Onu çıkaralım. O yüzden eline hep yapışıyor. Evet.
Gel Azra'cığım. Al.
Yavaş yavaş kızlar.
Azra sakin. Benimki balon oldu.
Oo, çok güzel.
Azra'cığım.
<laughs>
Bir dakika.
Alabilirsin kendinkini. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, iyi yorumlar yapmayı ve bize abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Unutmayın hangisi güzel olduğunu.
Evet, hangisinin güzel olduğunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.